Bugün Kur'an İslamı ya da Kur'an bize yeter söylemleri var malumunuz. Kur'an hepimize indiğine göre sünnete başvurmadan kendimiz Kur'an'ı okuyup anlayarak hüküm çıkaramaz mıyız? Ya da Kur'an bize yetmez mi? Sünnete neden ihtiyaç var?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz üzere bugün kendilerine Kur'an Müslümanı ya da Kur'an bize yeter söylemiyle ortaya çıkmış bazı gruplar söz konusu. Tabii bu tamamen yepyeni bir olgu değil. Tarihte benzer söylemler olmuştur, hadislere farklı yaklaşımlar da olmuştur ama özellikle Hint alt kıtasında ortaya çıkan bir akımın ülkemizde de görünen bir farklı versiyonu diyebiliriz. Fakat ülkemizde özellikle bu grubu temsil eden kişilerin profiline baktığımız zaman bu kişilerin aslında çok da İslami ilimler okur yazarlığı olmadığını görüyoruz. Tabii buradaki algı nasıl bir algı? Şöyle düşünüyorlar. Vahiy sadece Kur'an-ı Kerim'den ibarettir. Dolayısıyla bizim sünnete ya da hadislere ihtiyacımız yoktur. Böylece Peygamber Efendimiz'i aslında bir postacı konumuna düşürmüş oluyorlar. Tabii ki kesinlikle böyle bir şey söz konusu olamaz ama yani Peygamberimiz sadece vahiy getirdi, görevi bundan ibarettir gibi bir algı var. Fakat bu algıda günümüzdeki insanlar da bu akımın bir devamı olarak hadisler zaten güvenilmez. Kur'an da Allah kelamı olduğuna göre hepimize indi. Biz okuruz, anlarız. Tabii bunu yaparken de genellikle az önce bahsettiğim İslami ilimler okuryazarlığı olmadığı için Arapça başta olmak üzere, hele ki Kur'an Arapçası ayrı bir ilim alanıdır. Dolayısıyla burada Kur'an-ı Kerim'i açıp burada Kur'an'da bu yazmıyor, Kur'an'da şu yok, Kur'an'da bu yok gibi yorumlar bu sefer ortaya çıkmaya başlıyor. Bu görüşün aslında hatası vahiy Kur'an'dan ya da metinden ibaret görmek. Halbuki evet, bir metin olarak vahiy önümüzde var ama bu metin olarak Allah Teala dileseydi zaten bunu iki kapak arasında bir Kur'an-ı Kerim olarak gönderirdi. Allah Teala vahyi yirmi üç yılda peyderpey Peygamber Efendimiz'e gönderdiğine göre Efendimiz o sözlü olan vahyi pratiğe geçiren, amele döken ve bu yönüyle Resul olan, elçi olan bir insan. Dolayısıyla Peygamberimizin peygamberliğini sadece vahiy getirmekle sınırlı tutmak çok yanlış bir algı olur. Bu ne anlama geliyor? Aslında diyorlar ki biz Kur'an metniyle aramızdaki aracıyı yok sayıyoruz. Sanki yirmi üç yılda yaşanmışlıklar yok, Peygamberimizin örnekliği yok, Kur'an'ı beyan edici sıfatı yok gibi davranılıyor. Bu anlayış tabii ki Kur'an'ın dışında bir vahiy olmadığı anlayışına dayanıyor. Halbuki İslam geleneğinde ve alimlerin de ittifakla kabul ettiği üzere Kur'an metni dışında vahiy de vardır. Ve biz buna vahiy gayrimetluv diyoruz. Yani tilavet edilmeyen, Kur'an gibi okunmayan vahiy olarak ifade ediliyor.
E, bu aslında kilit noktası diyebiliriz. Peygamber Efendimiz Kur'an'ı açıklama, insanlara öğüt verme, anlatma görevine de sahip. Pek çok ayetten zaten biz bunu anlıyoruz. Ve Efendimizin bu peygamberlik vasfını bu şekilde kabul etmediğimiz zaman La ilahe illallah kısmını kabul edip Muhammedun Resulullah ifadesini aslında oradaki peygamberimizin peygamberliğini sorgular hale geliyoruz. Kur'an'la aramızda açıklayıcı bir peygamber olmadığını varsaymış oluyoruz. Bu görüşün tehlikesi ise peygamberimizi aradan çıkarmak ve ona ihtiyacımız olmadığını ifade etmek. E, o zaman ne oluyor? Bu sefer kendilerini koymuş oluyorlar. Neticede Kur'an'ı açıklayan birilerinin olması lazım. O zaman diyor ki bu görüşe sahip olanlar, peygambere gerek yok ama ben Kur'an'ı böyle anlıyorum demeye başlıyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de çok genel ilkeler var. Ayrıntılara girdiğiniz zaman e, sorular başlayacak ve dolayısıyla peygamberimizi çıkardıkları yere kendilerini koymuş oluyorlar. Allah ile bizim aramızda olan o aracıyı kaldırıp kendileri hüküm vermeye başlıyorlar. Böyle bir tehlikesi var. Tabii biz Kur'an'ın dışında da vahiy olduğunu söyledik. Ayrıca Peygamber Efendimiz vahiy tarafından onaylanıyor. Herhangi bir hata yaptığı zaman uyarılıyor. İsmet sıfatına sahip olması da zaten bu anlama geliyor Peygamberimizin. Ve bir de Kur'an-ı Kerim'de hiç olmayan hükümleri de Peygamberimizin koyduğunu görüyoruz. Mesela bununla ilgili bazı örnekler vermek gerekirse, yani vahiy aldığını anladığımız yerler var. Peygamber Efendimiz bunları mutlaka bir şeye dayanarak söylüyor, anlıyoruz ki. Diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de kendilerine mirastan pay düşen kişiler zikredilmiş. Ancak bunların arasında anneanne, babaanne yok. Yani nine yok. Peygamber Efendimiz bununla ilgili ninenin mirastan payı bir bölü altıdır diyor. Şimdi orada kıyas yaparak anneye ya da babaya kıyas yaparak herhangi bir hüküm verilmiyor. Peygamber Efendimiz bir bölü altıyı zikrettiğine göre mutlaka vahyin kontrolünde gelen bir bilgidir diye düşünüyoruz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de hurmet aleykumul meytetü. Size meyte, leş, ölmüş hayvan, kendiliğinden ölen hayvan haram kılınmıştır diyor. Şimdi bunun kapsamına mesela kendinden ölmüş balıklar girecek mi, girmeyecek mi? Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'den çıkarım yapamayız. Ama Peygamber Efendimiz diyor ki huve tahuru ma'uhu el hillu meytetuhu. Denizin suyu temiz, ölüsü de helaldir diyor. Ve biz böylece anlıyoruz ki balıklar için meyte kapsamında olmadığını bu sünnetten, hadisten anlamış oluyoruz. Bunun da ötesinde pek çok ayet var ki biz aslında İslam'ın temel ibadet esasları dediğimiz namaz, oruç, hac, zekat, bunlar Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiş olmasına rağmen bunların ayrıntılarını kesinlikle, hatta tanımlarını bile Kur'an-ı Kerim'den çıkarmamız mümkün değil. Mesela cuma namazının farz oluşu. Biz cuma namazının farz olduğunu Kur'an'dan mı anlıyoruz? Evet, bununla ilgili bir ayet var ama şimdi bakalım mesela ayete. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey.
Ey iman edenler, Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Şimdi bu ayetten cuma namazını mı çıkarıyoruz? Öncelikle bakmamız lazım. Ayet cuma namazı diye bir şeyden bahsetmiyor. Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman diyor. Bu hangi vakitte çağrılıyor? Öğlen vakti mi, ikindi vakti mi, akşam vakti mi? Yani cumanın vaktinin öğlen olduğunu nereden biliyoruz? Ya da cuma namazı, eğer Peygamber Efendimiz açıklaması olmasa cuma namazının öğlen vaktinde kılındığını, kaç rekat olduğunu, cumanın hutbesi olduğunu, nasıl kılınacağını, bütün bunların hiçbirisini Kur'an-ı Kerim'den çıkarmamız mümkün değil. Ve yine aynı ayetten yola çıkarak namaza çağrıldığınız zaman ifadesinden namaza nasıl çağrılıyoruz? Ezanla çağrılıyoruz. Ezan da sünnetle sabittir. Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Hatta ezanın lafızları da Peygamberimiz tarafından belirlenmiştir. Bunun da bir vahiy ile belirlendiğini varsayıyoruz. Alimler de böyle inanmış. Başka örneklerimizi artırabiliriz. Mesela hac ile ilgili haccın üzerimize farz olduğunu belli şartlarla biliyoruz. Ama hangi şartlarla farz olduğunu bize sünnet açıklıyor. Kur'an-ı Kerim'de Arafat'tan bahsediliyor, Kabe'den bahsediliyor, makamı İbrahim'den bahsediliyor, Safa ile Merve arasında sa'i etmekten bahsediliyor. Ama bunları hac yapan şeyin ne olduğunu bize Efendimiz açıklıyor ki hacda çok fazla ritüel var. Hangi fiili nerede, nasıl yapacağız, hangisi önce hangisi sonra, bütün bunları ayrıntılı bir şekilde hem farzlarıyla hem de sünnetleriyle vacipleri bize açıklayan sünnettir. Yani biz sadece Kur'an-ı Kerim'e bakarak ne hac ibadetini yapabiliriz, ne namaz kılabiliriz, ne namaz vakitlerini belirleyebiliriz. Bunun gibi örnekleri artırmamız mümkün veya bir örnek daha vereyim. Ve in kuntum cunuben fettahharu diyor abdest ayetinde. Eğer cünüpseniz iyice temizlenin. Şimdi Kur'an-ı Kerim cünüplükten ve temizlenmekten bahsediyor. Ama cünüplük nedir? Mesela eğer Kur'an-ı Kerim bana yeter diyorsam cünüp ne demek? Sözlüğe gidip bakmam lazım. Uzaklaşmak anlamına geliyor. Şimdi bu ne ifade ediyor? Eğer dini bir terminoloji olarak ben bunun ne anlama geldiğini biliyorsam sünnete bakmam lazım. Uygulamaya ve nasıl anlaşıldığına bakmam lazım. Benzer şekilde fettahharu ifadesi iyice temizlenin demek. Mübalağalı kalıpla geliyor. Ama bunun ne anlama geldiğini Peygamber Efendimiz açıklıyor. Bunun gusül olduğunu ve gusülün nasıl alınacağını, ne zaman gusül gerektiğini yine Peygamber Efendimiz bize açıklıyor. Yine aynı şekilde mesela Arafat Kur'an-ı Kerim'de geçiyor ama Peygamber Efendimiz el haccu Arafe diyor. Hac Arafe'dir. Arafat'ta vakfenin haccın temel rükünlerinden olduğunu biz yine Peygamberimizden öğreniyoruz. Bu kadar temel bir bilgi bile Kur'an-ı Kerim'de yer almıyor. Tabii bunlar eksiklik mi Kur'an-ı Kerim için?
Asla. Kur'an-ı Kerim genel çerçeveyi çiziyor, bize temel ilkeleri veriyor ama onu açıklayacak olan yirmi üç yıl boyunca hayatına yaşayıp müminlere örnek olan Peygamber Efendimiz'dir. O yüzden sünnetin ve Peygamberimizin fonksiyonu burada çok önemli. Ayrıca sadece Peygamberimiz değil, o sahabe asrı da bizim için çok güzel bir örneklik teşkil ediyor. Bu yüzden İslam tarihini de bilmemiz lazım. Hadisleri, sünneti bilmemiz lazım ve sebebi nüzul dediğimiz ayetlerin geliş sebeplerini de bilmemiz lazım. Bütün bunların hepsi ilmi bir çabayı gerektirir. Dolayısıyla ben Kur'an'ı mealinden okurum ya da işte sadece Kur'an bana yeter söylemi biraz tembellik <laughs> anlamına da geliyor. Bütün bu ilimlerle uğraşmaktan müstahni kalmak, bunlardan kaçınmak anlamına geliyor. Eğer biz vahyi sadece metne indirgersek elimizdeki metinden çok çeşitli çıkarımlar yapmamız mümkün olabilir ve bu da Yahudilerin ve Hristiyanların başına gelen, özellikle Hristiyan metinlere uygulanan hermenötik gibi bir tehlikeyle karşı karşıya kalmamız anlamına geliyor. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'i biz de yorumluyoruz. Delaleti zanni olan ayetler var. İşin erbabı olan e, alimler, fakihler geri kalan boşlukları, yani Kur'an, sünnet, bunlardan sonra geriye kalan boşlukları içtihatlarıyla dolduracaklar elbette. Ama sünnetin açıkladığı yerde sıfırdan bizim yorum yapma şansımız olmuyor. Klasik dönem alimlerinin söylediği çok önemli bir söz var. Es-sünnetü gadiyetun alel kitap derler. Sünnet kitap üzerine hüküm vericidir. Yani sünnet Kur'an-ı Kerim'in üzerine baskındır aslında. Ne anlama geliyor bu? Sünnet Kur'an'dan daha önemlidir anlamına gelmiyor. Kur'an'ı açıklayan ve onun yaşanabilir hale gelmesini sağlayan şeyin sünnet olduğunu ve burada sünnetin fonksiyonunun Kur'an'ın anlaşılması için ne kadar önemli olduğunu vurgulayan bir söz. Sonuç olarak diyebiliriz ki Kur'an İslam'ı söylemi aslında İslam'ın yanlış anlaşılmış bir versiyonudur. Sünnet olmadan, Peygamberimizin örnekliği olmadan Kur'an'ın anlaşılması kesin olarak mümkün değildir. E, hatta bu bizi dinin tahrif olması gibi çok tehlikeli bir yere bile götürebilir. Bu söyleme sahip olanlar iyi niyetli bile olsalar İslam'ın herhalde daha güzel bir tahrif edilme şekli olmazdı. Kur'an bize yeter demekten. Bütün bu söylediklerimiz Kur'an'ın önemsiz olduğunu, ikinci planda olduğu vesaire gibi anlaşılmaması gerekiyor. Elbette ki Kur'an-ı Kerim bütün Müslümanlar için başucu kitabıdır. Bir Müslüman Kur'an-ı Kerim'i okur, kendisine inmiş gibi oradan maneviyatını da elde eder, kıssalardan derslerini de çıkarır. E, ama söz konusu olan hüküm çıkarmak olduğu zaman burada öncelikle sünnete başvurmak gerekir. Geri kalan boşlukları ise fakihler zaten şimdiye kadar yaptıkları çabalarla doldurdular. Güncel meselelere de geldiğimiz zaman burada da artık Kur'an ve sünnette yer almayan tamamen yepyeni çağdaş meselelere de alimler peygamberlerin varisleridir fehvası gereğince çözüm bulacak olan çağımızdaki alimlerdir.